Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Evet efendim, Kahve Diyarı'ndayız. Büyük Mimaroba'da ve Mustafa Kemal Bulvarı üzerinde. Az önce de söylemiştim. Özellikle de ürün çeşitliliği noktasında çok önemli bir merkez Kahve Diyarı. Biz de geldik. Bugün kahvemizi burada yudumlayacağız. Sizler burada kahvenizi yudumlarken bu arada da mekanın işte hoş, ne diyelim ona, müzikleriyle de ruhunuzu da dinlendirmiş olacaksınız efendim. Şimdi Kahve Diyarı'nda sizler için latte kahvenin bir tadına bakacağız. Efendim bekliyoruz.